Size bir sorumuz var. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun, Sayın Çerçioğlu'nun icraatlarından memnun musunuz? Sorumuz bu.
Şu anda memnun değilim efendim. Şu anda memnun değilim.
Daha önce memnun musunuz?
Bir eskiden tabii hastalara bakımı, yaşlılara bakımı olayında çok fay, mükemmel işler yapıyordu. Ama fakat e, şu anda memnun değilim. Sonra görüyorsunuz bakın e, yollarımızın haline bakın.
Evet.
Yollarımız hiç bakımlı değil. Artı e, ikinci bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyoruz.
O konuda siz çok haklısınız. Yani.
Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyoruz ve vatandaş bunların için de şikayet ediyor. Yani e, ne diyeyim sana e, zannedersem
Peki değişirse düzelir mi biraz? Hani mesela Mustafa Savaş var. Mustafa Savaş e, mesela AK Parti milletvekilimiz gelse sizce düzeltir mi bu konuyu?
düzeltebilir efendim.
Düzeltebilir. Peki.
Düzeltebilir efendim.
Peki kısa kısa yapıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nun icraatlarından bir vatandaş olarak memnun musunuz?
Tabii ki çok memnunuz abi ya.
Neden memnunsun?
Abi daha önceki e, altyapıları değiştirdi. Ondan sonra birçok as- yolları asfalt yaptı. Birçok park, tabii birçok park ve bahçeleri onardı.
Yüksek biraz. Yaklaştır.
Tekstil parkı kazandırdı. Mimar Sinan Parkı'nı kazandırdı. Aydın'a gerekli hizmeti hepsini yaptığını düşünüyorum.
Peki kendisinden isteyeceğin yeni şeyler var mı?
E, kendisinden isteyecek olduğum tek şey Aydın Köşk'ün çevre yolunu çevre yolunu çok bir temiz asfalt dök- dökmesini istiyorum.
Çevre yolu. Köşk, köşke çevre yoluna asfalt ama o zaman da sel basıyor biliyorsun ya.
Evet, evet. Ama e, çok kötü durumda.
Kötü. Peki tamam, çok sağ ol, beni kırmadın güzel kardeşim, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ege yedi Gün, yedi gün yirmi dört saat haber.
Efendim hayat pahalılığı konusunda ne düşünüyorsun Yılmaz abi?
Evet, çok pahalı. Her gün etiketler değişiyor abi.
Abi Özlem Çerçioğlu'nun icraatlarından memnun musun?
Hayır.
Aydın Büyükşehir Belediye bak. Neden memnun değilsin abi?
Özlem gitsin. Mustafa Mustafa Savaş gelsin.
Gitsin diyorsun. Ne? Bir daha söyle.
Mustafa Savaş.
Neden gitsin, neden gelsin?
Neden gelsin? Her taraf köstebek yuvası gibi Aydın.
Geçenki flu çıktı, onun için tekrar soruyorum. Evet, devam et.
Ee, başka ne diyecektik? Bizim bizim köylere pislik götürüyor.
Her taraf köstebek. Abi de konuşsun. Abi sen de konuş ya.
Hiç ilgilenmiyor.
Peki, peki Özlem Hanım biliyorsun.
Evet.
Memnun musun Özlem Hanım'dan?
Yok değiliz.
Neden değilsin başkan? Özlem Çerçioğlu'nun icraatlarından.
Sıkıntılar var yollarda olsun şeylerde. Onun için değişim mutlaka şart.
Peki tamam, çok teşekkür ederim. Fazla uzatmaya gerek yok.
Çerçioğlu icraatlarından memnun musunuz efendim esnaf olarak?
Me memnunuz.
Peki efendim, e, hayat pahalılığı konusundaki düşünceleriniz nelerdir? Zamlar ve emekli maaşları gibi konular.
Düzeleceğine inanıyorum.
İnanmıyorsunuz. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Özlem Hanım'ın icraatlarından memnun musun?
Memnunuz.
Bir şeyler daha söylesin.
Sosyal yönü eee, çok iyi.
İyi diyorsun.
Tabii.
Peki hiç buraya geldi mi?
Gelmedi.
Siz gittiniz mi? Yok.
Hayır.
Efelere bağlı. Bununla bir ilişkimiz pek olmadı yani.
Özlem Hanım'ın icraatlarından memnun
Evet, icraatlarından. Demek ki Aydın memnun ki oy veriyor yani.
Evet, memnunuz. Çok güzel çalışıyor benim için.
Yaklaştırın lütfen.
Baya güzel çalışıyor. Evet.
Gayet memnunum.
Memnunum ben.
Lokantada mı çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Siz de hanım değil mi?
Evet.
Peki eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Özlem Hanım?
Vallahi böyle devam et, devam etmesini isterdim.
İsteğiniz var mı? Devam etmek peki.
Evet.
Çok sağ olun.
Oldu.
Biraz şöyle idare et.
Kendisinden memnunuz yıllarca.
Nesinden memnunsunuz acaba?
Ee, güzel soru.
O kadar.
Bu kadar.
Nesini beğeniyorsun?
Ya, yıllarca icraatlarını yapıyor.
İcraatlarından
Yani eksik bir şey yaptığını görmedik.
değil mi?
Yani.